Merhaba kripto dostları. Bugün ENA analizimizle karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. ENA, son dönemde kripto piyasasında adından sıkça söz ettiren coinlerden biri. Şu anda 0.59 dolar seviyesinde işlem görüyor ve yakın zamanlı fiyat hareketlerinde %1.78'lik bir değişim yaşamış durumda. Yani güncel olarak hafif bir geri çekilme var. Genel trende baktığımızda, özellikle son haftalarda ciddi bir yukarı yönlü hareket dikkat çekiyor. Bunu hem fiyat grafiğinden hem de indikatörlerdeki değişimlerden rahatlıkla görebiliyoruz. Özellikle fiyatın kısa ve orta vadeli ortalamaların üzerine tırmanmış olması, piyasa katılımcılarının ENA'ya olan ilgisinin arttığını gösteriyor. Bu analizde ENA'nın teknik görünümünü detaylıca inceleyeceğiz. Hareketli ortalamalardan tutun, MACD, RSI, Stokastik ve Bollinger Bands gibi önemli indikatörlerin bize ne anlattığına birlikte bakacağız. Ayrıca destek ve direnç seviyelerini de net bir şekilde değerlendireceğiz. Hadi şimdi detaylara geçelim. İlk olarak hareketli ortalamalara bakalım. Basit hareketli ortalamalar, bir coin'in fiyatının belirli bir zaman aralığındaki ortalamasını gösterir ve fiyatın trendini anlamamıza yardımcı olur. Şu anda 20 günlük basit hareketli ortalama yani SMA20, 0.54 dolar seviyesinde bulunuyor. 50 günlük ortalamamız ise 0.39 dolar. Fiyatımız ise şu anda 0.59 dolar. Yani hem kısa vadeli, 20 günlük, hem de orta vadeli, 50 günlük ortalamaların üzerinde bir fiyat hareketi görüyoruz. Bu ne demek? Fiyat, ortalamaların üzerinde kaldığı sürece, piyasanın kısa ve orta vadede pozitif seyrettiği, yani yukarı yönlü bir momentumun hakim olduğu anlamına gelir. Özellikle grafikte de görebileceğiniz gibi, fiyatın sert bir şekilde ortalamaların üzerine çıktığı bir yükseliş dalgası var. Bu, alıcıların piyasada ağırlık kazandığını gösteriyor. Eğer fiyat, bu ortalamaların üzerinde kalmaya devam ederse, yükselişin sürekliliğinden bahsedebiliriz. Ancak, fiyat ortalamaların altına inerse, düzeltme veya düşüş riskine karşı dikkatli olmak gerekir. Üstel hareketli ortalamalara da bakalım. EMA 12, yani 12 günlük üstel hareketli ortalama 0.57 dolar, EMA 26 ise 0.51 dolar seviyesinde. Burada da fiyat her iki EMA'nın üzerinde ve EMA 12, EMA 26'nın üzerinde seyrediyor. Bu da kısa vadede pozitif bir görünüm ve yükseliş ivmesinin sürdüğüne işaret ediyor. Yani, hareketli ortalamalar cephesinde ENA için pozitif bir tablo var, fiyat ivmesini yukarıya taşımış durumda. Şimdi MACD analizine geçelim. MACD, piyasadaki trendin gücünü ve yönünü ölçen önemli bir indikatördür. İki hareketli ortalama arasındaki farkı gösterir ve sinyal çizgisiyle karşılaştırılır. Şu an MACD çizgimiz 0.0608, sinyal çizgimiz ise 0.0662. Histogram ise 0.0054 değerinde.
Buradaki negatif histogram, yani MACD ile sinyal çizgisi arasındaki farkın eksiye dönmesi, momentumda bir zayıflama olduğunu gösteriyor. Grafikte de görebileceğiniz gibi, fiyat yükseliş hareketinden sonra bir miktar yavaşlamış. MACD çizgisinin sinyal çizgisinin altına doğru yaklaşması, momentumun azaldığını ve kısa vadede bir düzeltme riskinin oluşabileceğini gösteriyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Eğer MACD çizgisi sinyal çizgisinin altına geçerse, bu genellikle kısa vadeli satış baskısını artırır. Ancak genel olarak hala pozitif bölgede olduğumuzu unutmayalım. Yani büyük bir trend kırılması yok, fakat kısa vadeli momentumda bir azalma var. Sırada RSI, yani göreceli güç endeksi var. RSI, fiyatın aşırı alım veya aşırı satım bölgesinde olup olmadığını gösterir. 0 ile 100 arasında değer alır. 70 üzeri aşırı alım, 36 ise aşırı satım olarak değerlendirilir. ENA'da şu anda RSI 57.07 seviyesinde ve aşağı yönlü bir harekete sahip. Bu ne demek? RSI 57 civarında olduğu için henüz aşırı alım bölgesine ulaşmamış durumda. Yani fiyatın çok şiştiğini söylemek için erken. Ancak RSI'nın düşüş eğiliminde olması, yükselişin hız kestiğini gösteriyor. Bu da, kısa vadede bir düzeltme ya da yataylaşma ihtimalinin arttığını gösteriyor. Grafik üzerinde de RSI'nın son yükselişten sonra bir miktar geri çekildiğini görmek mümkün. Yani yatırımcılar bir süreliğine kar realizasyonu yapıyor olabilir. Fakat RSI hala 50'nin üzerinde olduğu için genel anlamda pozitif bir bölgede olduğumuzu da not düşelim. Stokastik osilatör, fiyatın belirli bir zaman aralığında en yüksek ve en düşük değerleriyle kıyaslanmasını sağlar ve aşırı alım veya aşırı satım bölgelerini tespit etmemize yardımcı olur. K değeri 60.75, D değeri ise 62.32 seviyesinde. Bu değerler bize ne söylüyor? Stokastic'in hem K hem de D değerleri 80'in altında ve 20'nin üzerinde. Yani aşırı alım ya da aşırı satım bölgesinde değiliz. Fiyat normal aralıkta seyrediyor. Grafik üzerinde de fiyatın sert bir yükselişten sonra bir miktar yatay ve küçük geri çekilmeler yaptığını görebiliyoruz. Bu tür hareketler genellikle piyasada bir denge arayışının başladığını, yani alıcı ve satıcıların dengede olduğunu gösterir. Stokastic'in bu seviyede olması, fiyatın ani bir kırılma potansiyelinin düşük olduğunu, yani aşırıya kaçan bir durumun olmadığını gösteriyor. Kısacası, piyasada şu an bir rahatlama var. Momentum indikatörü olarak Williams ER'ye bakalım. Bu indikatör, fiyatın kısa vadede aşırı alım veya satım bölgesine yakın olup olmadığını gösterir ve 100 ile 0 arasında hareket eder. ENA'da Williams IR şu anda 39.25 seviyesinde. Bu değer, 20 ile 80 arasındaki normal bölgeye denk geliyor. Yani fiyat aşırı alımda değil, aşırı satımda da değil. Momentumun bu seviyede olması, yukarı yönlü ivmenin biraz zayıfladığını ve fiyatın kısa vadede bir dengeye oturduğunu gösteriyor. Yani piyasada ani bir patlama ya da çöküş beklemek için şu an elimizde bir veri yok. Bu da yatırımcılar için bir nefes alma aralığı yaratıyor diyebiliriz.
Şimdi Bollinger Bands'e bakalım. Bollinger Bandları, fiyatın ortalamasına göre ne kadar dalgalandığını ve olası destek direnç seviyelerini gösterir. Üst band 0.70 dolar, alt band 0.38 dolar, orta band ise 0.54 dolar seviyesinde. Şu anda fiyat, bantların arasında ve orta banda yakın bir konumda. Grafiğe baktığınızda, fiyatın kısa bir süre önce üst banda doğru sert bir hareket yaptığını, ardından ise biraz geri çekildiğini görebilirsiniz. Bu tip hareketler, genellikle fiyatın aşırı yükseldiği ve ardından bir düzeltme yaşadığı durumlarda görülür. Şu anda fiyat bantların arasında, yani normal bölgede. Bu da volatilitenin yüksek olmasına rağmen fiyatın dengede olduğunu, ani bir aşırı alım veya satım baskısı olmadığını gösteriyor. Bollinger bantlarının genişliği de fiyatın oynaklığının arttığını gösteriyor. Bantlar ne kadar genişse, volatilite de o kadar yüksektir. Şu an bantlar oldukça açık, bu da önümüzdeki dönemde hızlı fiyat hareketleri görebileceğimiz anlamına geliyor. Volatiliteyi ölçmek için ATR, yani Average True Range değerine bakalım. ATR şu anda 0.0788. Bu değer, fiyat hareketlerinin genişliğinin arttığını ve piyasada volatilitenin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani ENA'da son dönemde ciddi fiyat dalgalanmaları yaşanmış. Bu tür dönemlerde yatırımcılar, ani fiyat hareketlerine karşı daha dikkatli olmalı. Hacim tarafında ise ortalamanın altında bir görünüm var. Yani fiyat hızlı hareket etmesine rağmen bu hareketler yüksek hacimle desteklenmiyor. Düşük hacimli yükseliş ya da düşüşler genellikle sürdürülebilir olmayabilir. Çünkü fiyatın bir yönde kalıcı olabilmesi için hacmin de o hareketi desteklemesi gerekir. Buradaki düşük hacim, piyasada temkinli bir havanın hakim olduğunu gösteriyor olabilir. Şimdi destek ve direnç noktalarına gelelim. Destek seviyeleri, fiyatın düşüşlerinde tutunabileceği noktaları gösterir. ENA için en yakın destek S1, 0.39 dolar. Bu, mevcut fiyattan yaklaşık %34.5 geride. S2 ve S3 destekleri ise 0.33 ve 0.34 dolar seviyelerinde. Bunlar da mevcut fiyata göre ciddi bir mesafede. Fiyat, bu desteklerin çok üzerinde ve güçlü bir yükseliş sonrası düzeltme yaşamış durumda. Direnç seviyeleri ise fiyatın yükselişlerinde karşılaşabileceği engelleri gösterir. R1 ve R2 direnç noktaları 0.48 dolarda, mevcut fiyata göre %19.3 aşağıda. Yani fiyat, bu dirençleri güçlü bir şekilde aşmayı başarmış ve şu anda bu noktaların oldukça üzerinde seyrediyor. R3 ise 0.38 dolar. Bu da fiyatın çok gerisinde kalmış bir diğer direnç noktası. Grafikte de görebileceğiniz gibi, ENA fiyatı son dönemde bu dirençleri hızlıca yukarı kırıp orta ve uzun vadeli trendini yukarı taşımış durumda. Özellikle kısa vadeli yükseliş trendinin, grafikte yeşil çizgiyle gösteriliyor, gücü yüksek. Ancak fiyatın hızlı yükseliş sonrası bir miktar